Merhaba arkadaşlar. Bu videoda bir tane Hot Wheels Premium ikili setiyle bir tane de şöyle bir Regular McLaren W bir ya da W bir aracını inceleyeceğiz. Bu Premium ikili sette de bir tane Toyota iki bin G T ve bir tane de Toyota Supra var. Şimdi ilk önce bu tekli arabamızı inceleyelim. Bunun daha öncesinden turuncusu da çıkmıştı. Ben de böyle grisini buldum. Bu araba aslında güzel McLaren. Yani böyle P birin daha yenisi. Ama hiçbir detay yok. Mesela ön kısmında şöyle McLaren logosu var. Farlarını boyamamışlar. Kaputunda da şöyle bir tane hava girişi var. Bir tane, yani jantları da böyle güzel. Tam böyle hiper araba, yani süper sport bir araca yakışacak cinsten. Buradan bakınca da şöyle içi görünüyor. Üstü full camdan. Biraz şey andırıyor. Aston Martin Valhalla'yı andırıyor. Şöyle yanında da yine motora hava girişleri falan bulunuyor. Şuradan bakınca da şurada iki tane egzoz çıkışı var. Şöyle kanadının üstünü siyah boyamışlar ve şu kısımlar siyah böyle. Bu araba motor da arkada bu kısımda. Yani biraz görünebiliyor ama çok bir görüntüsü yok motorunda. Onun dışında şöyle devasa bir difüzör var. Stop detaylarını da boyamamışlar. Ama kasa olarak güzel. Altı da böyle. Benim de çok hoşuma giden bir araç. Şimdi de premium ikili seti inceleyelim. Bunda da dediğim gibi bir tane Toyota iki bin G T ile Supra var. Şöyle çıkartalım. Böyle olunca biraz çıkması zor olabiliyor. Toyota iki bin G T'den başlayalım. Araba ay, araba zaten güzel. Ee, yani mesela Supra ile bir sette olması da bence güzel olmuş. Çünkü Supra'nın atası olarak bilinen bir araç yani bu. Eski model ve baya böyle güzel bir Japon arabası. Ön kısmında şöyle R X yedi gibi açılan farları var. yirmi üç yazısı bulunuyor bir tane. Ve şu kısımda da şöyle yani camdan yapmışlar herhalde onu. Evet, camdan yapılan ızgarası var. Jantları da güzel, böyle çok kollu ve böyle daha içeride duruyor. Yan kısmında Goodyear yazısı ve yine yirmi üç C P yazısı bulunuyor. Kapı kollarını ve şu kısımları da griye boyamışlar. Ve aynaları da şöyle şöyle beyaz, yani içi beyaz mesela dışında siyah boyamışlar. Arka kısmında da Böyle biraz farklı araçlar andırıyor gibi ama güzel yine. İki çıkış egzozu var. Yine geri lambası ve stoplarını yapmışlar. Benzin depo kapağı var. Bir de şöyle içine bir takla kafesi bulunuyor. Altı da parlak bir renk. Yani krom gibi. Son aracımız Toyota Supra. Zaten bu da güzel bir araç. Yani güzel bir Japon arabası Supra. Ön kısmında farlarını ve Toyota logosunu yapmışlar. Ve şuradaki ızgaralarını da atlamamışlar. Yine bunda kaputu kırmızı ve otuz üç yazıyor. Yanında da yine iki bin G T ile de dekalleri çok benzer. Bakın şöyle yirmi üç Goodyear yazıları falan benziyor. Supra'da da altı kollu siyah bir jant kullanmışlar. Yine şöyle tamponların falan alt kısımları şöyle kırmızı. Aynaları yok. Ee, ama arkası da bence çok güzel. Şöyle stoplarını yapmışlar. Fren lambası yapılmış. Şurada yine Toyota Supra ve yazıları bulunuyor ve logosu da var. Plakasında da Truck Day'in kısaltması kullanmışlar. T R C K Day diye. Alt kısmı da bu şekilde. Yani biraz detaylı gibi böyle. Güzel yine. Bu videoda da güzel premium ikili seti ve bir tane McLaren inceledik. Siz de favorinizi yorumlara yazıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.